Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Oğlak Burcu'na özel olacak. Sizin de burcunuz veya da yükseleniniz Oğlaksa bu falımız sizin için arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamayla yorumluyorum. Burcunuz Oğlak'ta ise kendi burcunuzun falını da izleyebilirsiniz. Bir tek kova ve balık kaldı. Onları da bakarak tamamlayacağım. Bu arada bunun haricinde burçlara özel tarot açılımı, izleyene özel kahve falı, izleyene özel tarot açılımı ve tarotta aşk açılımları da yapıyorum. Kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız veya hala abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet, Oğlak Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle sizlere de göstereceğim fincanınızı. Ve ben de bir göz gezdirerek yorumuma geçeceğim. Evet arkadaşlar, bakın şunu görüyor musunuz? Burada resmen kaçıyorsunuz, koşuyorsunuz. Bir yerden, bir şeyden veya birinden kaçarcasına uzaklaşacaksınız. Bulaşmak istemiyorum, bana bulaşmasın. Ben burada bulunmak istemiyorum, bu insanlarla karışmak istemiyorum. Yani bir şeyden rahatsızlık duyup uzaklaşmak. Böyle bir tavrınız olacak kısa bir sürede, bunu söylüyor. Ve burada ben şöyle bir şey görüyorum. Birisi burada sanki sizinle ilgili bilgi topluyor gibi. Hani şimdi şöyle bir şey de olur. Ya sizi merak ediyordur, hayranlık duyuyordur, beğeniyordur. Bu yüzden sizi her yerde araştırıyor olabilir. Her yerde dediğim işte sosyal medyadan bakar vesaire vesaire. Ama şöyle bir şey de olabilir. İş başvurusunda bulunuyorsanız eğer, diyelim CV'niz dikkat çekmiştir. Bu yüzden de inceleniyor olabilirsiniz. Ama bir beğeni var. Yani bir şeylere uygun görülmüşsünüz ki birileri burada sizi merak etmiş ve bakıyor gibi. Bu tarz bir şey var. Bunun için sizinle iletişime geçebilir. Yani sanki hemen değil ama bir iletişime geçme durumu da olacak açıkçası. Onu da söylüyor. Burada birilerini mi savundunuz? Bir hak mücadelesi mi kazandınız? Bakın pelerin giymişsiniz. Pelerininiz savruluyor. Yani burada bir kahraman edasındasınız. Sanki sizin sayenizde bir şeyler olmuş. Yani ne gibi? Siz ses yükselttiğiniz için iş yerinde herkese ekstra zam yapılmış. Veya da birine laf söylenilmek istemiş ama siz onu geri püskürtmüşsünüz gibi gibi. Yani şimdi herkes kendi özelinde aslında ama burada yapacağınız bir şey adeta size kahramanlık unvanı veriyor. Böyle bir durumun içinde bulunacaksınız. Onu söylüyor. Burada tesadüfi bir karşılaşma olabilir arkadaşlar. Uzun zamandır görmediğiniz ya da belki artık unuttuğunuz, geçmişte kalan böyle bir kişiyle böyle yolda yürürken olabilir, içinde bulunduğunuz bir ortamda olabilir. Biraz tesadüfi bir karşılaşma var ama sanki biraz utangaç gördüm sizi. Yani neden çekindiniz bilmiyorum ama böyle bir tavrınız var sanki, bunu gösteriyor.
Bir de oğlaklar bakın şunu söyleyeceğim. Son zamanlarda biraz kaderci olmaya başlamışsınız. Yani mücadeleyi bırakıp kaderimde varsa olur aşamasına geçmek gibi. Hayır arkadaşlar, burada diyor ki tamam evet kader diye bir şey var ama sen mücadele etmediğin, uğraşmadığın sürece bir şeyleri oldurmak için de sadece tek başına yetmez arkadaşlar bir şeylerin kendiliğinden olması. Burada bu işin kolayına kaçmaktır. Mücadele etmek istemiyorum. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ya akışa bırakmak başka, hiç uğraşmamak başka. Burada sanki bir şeyler için artık hiç uğraşmak istemiyorsunuz. Bu ayrıca bir isteksizlik, bir tatminsizliğin de sonucu olabilir. Ama bunu yapmayın diyor size. Onu söyleyeceğim. Arkadaşlar insanlar sizden çekinebilir. Gözünüz o kadar büyük ki sanki baktığınız gibi kafalarının içini okumak ya da ne düşüneceklerini bilmek gibi diyeceğim. Hani böyle bir durumu gösteriyor. Çünkü burada sanki baktığınız yerde insanların size olan tavrı diyeyim. Hani ya bu benim ne düşündüğümü, ne hissettiğimi nereden biliyor gibi bir şaşkınlığa sebep olabilir kısaca. Sanki bunu söylüyor burada. Ya sizin biraz canınız sıkkın gibi ama burada ani bir ruh değişikliği olacak diyor. Sürpriz gelişmelerle bir anda ruh haliniz düzelecek tekrardan. Bakın şu 10-15 günlük süre zarfında bir anda beklenmedik güzel gelişmelerle seviniyorsunuz. Yani evet, şu ara belki biraz daha sıkıldınız ama sizin zaten bir sürprize ihtiyacınız varmış. O da oluyor neyse ki. O yüzden birazcık rahatlayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ya burada bakın şöyle anlatayım. Birisi sizi korumak adı altında biraz fazla baskıcı mı davranıyor acaba? Bakın üstünüzde. Hani bu daha çok bir erkek gibi eril enerji hissediyorum. Sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, babanız olabilir, abiniz olabilir. Ben seni koruyorum, ben seni seviyorum, ben senin iyiliğin için diyor ama tepenizde öyle bir büyük, öyle bir ağır çıkmış ki eziliyorsunuz sanki. Ya ben bu kadarına gelemiyorum. Yani çok fazla korumacı, yani bu korumacı tavrın abartılması, artık kıskançlığa ya da işte size karşı bazı yasaklara dönüşmesi gibi. Bu belki birazcık sizi sıkabilir şu ara. Bu arada ben bunu kadınlara yönelik söylemiyorum. Erkek de olabilirsiniz. Erkek de olsanız yine bir erkekten dolayı koruma güdüsü altında böyle bir baskı hissediyor olabilirsiniz. Bu arada kadınsanız, beni izleyen bir kadınsa arkadaşlar burada göğüsler çıkmış. Göğüslerle alakalı bir problem, yani problem demeyeyim de hani kontrol olabilir ya da ağrı olabilir ya da o bölgenin daha hassas olması gibi bir durumu şu ara yaşıyor, hissediyor olabilirsiniz. Buna dikkat çekmiş.
Burada birazcık daha sitem dolu sözler duyabilirsiniz diyeceğim. Hani niye aramıyorsun, niye gelmiyorsun, niye bizle bir şey yapmıyorsun, takılmıyorsun gibi. Sanki biraz ilgi bekleniyor sizden. Ama siz de istemiyorsunuz gibi, yani biraz kendinizi geri çektiğinizi görüyorum ben burada. Böyle bir şey var. Bakın burada sanki bir kişiyle, tabii ki arkadaşlar mecazi bir görsel ama silahlar çekilmiş, birbirinize öfke dolusunuz. Yani bir kişiyle aşırı anlaşmazlık içerisinde misiniz şu ara? Yani aynı yerde bulunduğunuz birisiyle zıt düşmek. Bu yüzden kavgaların ya da anlaşmazlıkların ya da birbirinize ters cümlelerin sıklaşması gibi bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bunu söylemiş. Bakın şunu da söyleyeyim. Oğlaklar şu ara birazcık daha mesafeli ve soğuk ya da kendine yaklaştırmayan bir tavrınız olabilir. Kirpi çıkmış bakın burada, görecek misiniz bilmiyorum. Yani bana yaklaşmayın, yanarsınız. Biraz uzaklaştıracaksınız. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız var galiba. Herkese değil ama birçok insanı kendinizden uzaklaştırma isteği görüyorum ben burada. Birileri sizi sıkmış olabilir. Bundan da kaynaklanıyor. Ve şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Arkadaşlar birazcık olayları abartmakla suçlanabilirsiniz. Ama ne var burada? Büyütüyorsun. Yani ne olacak sanki? Yaparız, hallederiz deniyor ama siz biliyorsunuz ki siz el atmasanız da hiçbir şey olmayacak. Ayrıca da büyütmüyorsunuz. Yani burada şu var. Gidişatı biliyorsunuz. Şimdi bu böyle başladıysa böyle yapacak. Ben biliyorum. Söylediğiniz zaman ay yok biz bilmiyor muyuz, unutmadık, hatırlayacağız. Yani niye böyle bir yerlerde sanki hep sorumluluk sizde. Siz takip etmeseniz hiçbir şey yolunda gitmeyecek gibi. Bu yüzden rahat hissetmiyorsunuz size kendinizi. Ama çevrenizdekiler o kadar rahat ki arkadaşlar burada biraz dengeler şaşmış olabilir. Siz çok diken üstünde olduğunuz için hep rahat insanlar çevrenizde size güveniyorlar gibi mesela. Anlatabiliyor muyum? Kendinize biraz alıştırmış, güvendirmiş de olabilirsiniz insanları. Bundan da bahsediyor. Bakın şu an belki hiç bilmediğiniz bir yerde bir para var burada. Balıktan bahsediyor, kısmetten. Yani bu fırsat ya da teklif olarak da gelebilir tabii ki ama şimdi burada bir balığın olması ama o kadar görünmez bir şekilde ki haberiniz yok bu paradan henüz. Yani belki de bir yerlerde değerlenen bir yatırımınız olacak veya da size gelecek bir para var ama siz bunu bilmiyorsunuz gibi. Birkaç ayı var, öyle hemen gelmeyecek ama böyle bir para var yalnız. Belki hemen değil, sonrasında duyabilirsiniz siz de. İşte bu miras yoluyla gelebilir, mahkeme yoluyla gelebilir. Bilemiyorum, bir yerlerde bir para kalmış sanki. Bunu söylüyor.
Bazen şöyle anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz şeyleri uğraşmamak için görmezmiş gibi yapıyorsunuz. Görmezden gelmek. Yani bulaşmak istemiyorum ama hiç bilmiyormuş gibi yapayım da benim üstüme gelmesinler. Ne oldu acaba? Siz böyle biraz fazla mı kendinizi soyutladınız? Öyle diyeyim yani. Bir de düşünmek istemediğiniz konuların üstünü kapatıyorsunuz. Ama burada diyor ki tekrar karşınıza çıkacak arkadaşlar, çıkar. Yani bir problemi çözmeyip de tamamen unutmadığınız sürece o problem tekrar tekrar karşınıza çıkar. Üstünü kapatıyorsunuz. Yani ben bu yokmuş gibi davranırsam, hayır o yok olmaz. Siz yokmuş gibi davranıyorsunuz diye yok olmaz. O yüzden sorun neyse çözün. Üzülmeniz gerekiyorsa o an üzülün. Ama o meseleyi bir halledin diyor size. Uyarı olarak alın lütfen bunu. Böyle bir durumdan söz etmiş. Bir kişi bir anda gözünüzde düşebilir arkadaşlar. Gözünüzden düşebilir. Yani hani gerçekten sevdiğiniz, değer verdiğiniz ya da zihninizde farklı konumlandırdığınız birisi. O böyle miymiş, bu kadar mıymış? Ya bu şey bile olabilir. Benim aklıma çok basit örnek geldi. Birini çok beğenirsiniz, konuşmaya başlarsınız. İşte sosyal medyadan örnek vereceğim. Sonra bir bakarsınız takip ettiklerine çok alakasız tipler. Yani bunun iyi yalanları bu muymuş? Böyle tiplerimi takip ediyormuş dersiniz ve soğursunuz. Bunun gibi bile olabilir açıkçası. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Zihninizde iki kişi korunmaya alınmış. Şimdi görünüyor mu bilmiyorum. Burada silik çıkmış. Siz ve kendinizden başka bir kişi daha. Böyle fazlaca korumacısınız. Aslında şunu da anlatıyor aynı zamanda. Bir kişiye de yönelik hayalleriniz var sanki gerçekleştirmek istediğiniz. Ama bunu şimdilik acaba harekete geçmeden sadece zihninizde mi kurguluyorsunuz? Ama arkadaşlar bu çok aydınlık, tertemiz çıkmış. Yani olmayacak bir şey değil. Neden bazı şeylerin olmayacağını düşünüyorsunuz? Şu da olabilir. Belki siz evlisiniz. Eşimle şu şehire taşınmak hayali gibi. Yani böyle de olabilir. Ama bunun önü açık da sadece zamanı olan bir şeyden bahsediyor. Net bir zamanı çıkmamış ama bununla ilgili daha fazla aksiyon almalısınız. Harekete geçerseniz süreyi kısaltırsınız kısaca. Onu söyleyeyim. Ve bir para çıkacak, bir miktar bir para çıkacak. Bu paraya canınız sıkılabilir. Uf, bu nereden çıktı? Zaten paramız yoktu gibi gibi diyebilirsiniz ama bu bir ay içerisinde tekrar dönecek bu para size arkadaşlar. Ya da çıkanın fazlasıyla zaten geri alacaksınız. Yani o yüzden evet şu ara geçici bir harcama ya da bilmiyorum bir para çıkışı olabilir. Ama zaten bu para çıkışı da yine iyi bir sebeple çıkacak gibi. Hani olur ya işte üniversite harcıdır gibi gibi. Yani iyi bir sebeple dediğim şey bu. Hani sonuçta kumarda harcanmıyor, anlatabiliyor muyum? Bunun gibi. Yani önemli bir şey için harcanan bir para ama geri gelecek diyor bu para. O yüzden endişelenmeyin maddi konularda bu kadar.
Bir de bir şeye sil baştan başlıyorsunuz. Yani değişimden korkmayın diyor. Bu sil baştan başlamak size çok iyi gelecek. Bir şeyleri yeniden başa sarmak. Tamam, yarıya kadar geldim ama olmuyorsa tamam baştan başlarız. Baştan başlamaktan korkmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman korkmayın. Çünkü burada zaten gerekli olan bir şeye başladığınızı ve bunun netice vereceğini söylüyor. Onu söyleyeyim. Burada bir de şöyle anlatayım. Çevrenizden özellikle nankör ya da beni kullanmaya çalışıyorlar dediğiniz birilerini mi yakaladınız kısa bir süre önce? Yani yakaladınız derken fark etmişsinizdir. Yeni fark ettim. Bu kişilere karşı sanki zihninizde bir şey var. Yani bunlara vermek istediğiniz bir cevap ya da uzaklaştırmak için bir takım planlarınız mı var bilmiyorum. Bir kapı dışarısında kalmışlar. Bir şekilde bunları kapı dışarı edeceksiniz diye görüyorum. Hani buraya kadar da artık daha fazla taviz vermiyorum hesabı, böyle bir şey yapabilirsiniz. Burada bir takım yazılar var ya, sanki daha çok bakın arama, telefon vesaire değil ama önemli bir mesaj alacaksınız gibi görüyorum. Yani birinin size mesaj yoluyla, yani WhatsApp olur, işte sosyal medyada mesaj üzerinden olur, yorum yazmak olur. Yazılı bir şekilde size bir şey söyleyecek ya, böyle güzel bir, sizi mutlu edecek bir şeyden bahsediyor. Hani bir iltifat almak gibi, beni affet demek gibi, işte seninle beğeniyorum demek gibi, bilmiyorum. Ama yazılı göreceğiniz, okuyacağınız bir şey sizi bir anda mutlu edecek. Yani böyle bir şey, böyle bir gelişme yaşayacağınızı gösteriyor. Bunun da bir 3 haftaya kadar 3 vade çıkmış çünkü 3 gün veya 3 hafta içerisinde olacağını söyleyebilirim. Evet sevgili oğlaklar, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.